Hocam bugün guatrla ilgili konuşacağız. E, guatr nedir? Önce isterseniz bunu tanımlayalım. Daha sonra e, bunun devamında ne tür hastalıklarla karşılaşıyor insanlar, bunları konuşacağız.
Şimdi guatr olarak bilinen e, rahatsızlık tiroid bezinin e, genel olarak tüm hastalıklarına verilen genel bir isim.
Evet.
Guatr deyince e, aklımıza birçok hastalık geliyor. Yani tiroid bezinin az çalışması, çok çalışması, içinde bulunan nodül kist dediğimiz yapılar, hatta daha ötesi kanser yapıları da hepsi genel olarak guatr olarak yorumlanıyor.
Peki bunların tedavi yöntemleri nelerdir?
Şimdi tiroid bezindeki bu e, yapısal bozukluklar ya da çalışma bozukluklarına göre tabii tedavi şekilleri şekilleniyor. Az çalışma durumlarında e, kişilerde yorgunluk, halsizlik, bitkinlik, kilo artışı, kalp, tansiyon hastalıklarına kadar giden tablolarla kendisini gösterir ve bunların e, çalışmasının e, miktarına göre de tedavi uygulanarak takip edilir. Çok çalışma durumunda tam tersine tiroid bezinin aşırı hormon üretimi vardır ve bu sefer de insanlarda çarpıntı, terleme, sinirlilik, kilo kaybı gibi e, değişik rahatsızlıklarla kendisini gösterir ve bu hastaların birçoğu kalp hastalığı varmış gibi öncelikle kardiyolojiye gider. Yapılan tetkiklerinde fazla çalıştığı ortaya çıkarsa e, bizler ve bu konuyla ilgili olan hekim arkadaşlarımız gerekli tedavileri vererek e, kontrol altına almaya çalışırız. Nodül ve kist dediğimiz ayrı yapılar e, oluşabilir. Bunlar yapısal bozukluklardır. Çalışmasıyla ilgili bir sorun yoktur. Ama tiroid bezi içinde normalde olmaması gereken yapıların oluşmaması, oluşması durumudur. E, gelişen bozukluğun, yani yapısal bozukluğun boyutlarına göre, şekline göre biyopsi yapılabilir, cerrahi yapılabilir. Artık hastadaki e, tespit edilen rahatsızlığın boyutuna göre de gerekirse cerrahi işlem devreye sokulur.
Bu
E, biraz önce söylediğim gibi az çalışmada e, insanlarda genel bir halsizlik, yorgunluk olur, kilo artışı olur. İşte yüzde, elde, ayakta, yüzük takılan e, parmakta şişlik, göz altlarında şişlik olur, uyku hali artar, saç dökülmesi, e, tırnak kırılması, kıl dökülmesi gibi e, şikayetler ortaya çıkar.